Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Başlıkta da gördüğünüz gibi kolay yoldan logo yapımı. Yani birkaç dakika içinde kendi logonuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için InShot uygulamasını kullanacağız. Zaten Play Store'da mevcut. Buradan indirebilirsiniz. Aç diyorsunuz abi indirdiğiniz zaman. Açılıyor. Burada şurada gördüğünüz gibi video. Videonun üstüne tıklıyorsunuz. Buradan yeni ilk açtığınız zaman hiçbir şey çıkmayacak. Direkt yenisi çıkacak işte. Şurada en başta gördüğünüz şey var. Ee, boş yazıyor. Boşa tıklıyorsunuz abi. Tamam diyorsunuz. Şu altta yeşile tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir şey açılıyor. Boş. Oradan tuval. En solda gördüğünüz gibi tuval var. Tuvala basıyorsunuz. Oradan on altı. Sizde normalde bu seçilecek. Şurada YouTube için on altı nokta sıfır dokuz yazıyor. Ona basacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Biraz sağa kaydıracaksınız işte. Arka plan yazıyor. Arka planı tıklayacaksınız. Buradan koyu yeşili seçeceksiniz abi. Neden koyu yeşil seçtiğimizi göstereceğim birazdan. Koyu yeşil bu. Tamam arkadaşlar. Bunu da seçtik. Şimdi e, logo yapmak için şeyleri çıkartmalara basacaksınız. Şurada gördüğünüz gibi çıkartma var. Çıkartmaya basıyorsunuz. Bakın sizde bu Facebook medya şeysi belki gözükmeyebilir. Onu da nereden indireceksiniz? Şu gördüğünüz gibi şuradan basıyorsunuz üstüne. Buradan bir sürü şey var. Ücretsiz zaten. Oradan şeyi seçeceksiniz abi. Ee, sosyal medya şey olanı. Burada karşınıza çıkar. Ben indirdiğim için burada gözükmüyor tabii ki. Bir tane video izliyorsunuz. Hatta en basitinden şuradan göstereyim. Üstüne basıyorsunuz, altta sağda yirmi çıkartma ücretsiz. Üstüne bir kere bastığınız zaman bir tane video açılacak. O videoyu izledikten sonra indirilmiş olacak. Şimdi böyle gelecek arkadaşlar bu. Buradan ne istiyorsunuz mesela? Ben az önce kendime yaptığım zaman YouTube için yapmıştım. Siz de herhalde Insta için falan yapacaksınız. Ben şuradan hemen Insta'yı seçtim. Ayarlayalım şu şey, ok gibi bir şey var ya, oradan ayarlayın. Şuraya koyun abi. Hatta uzatın şunu. Şurasına şey var ya, e, ok gibi bir şey. Oraya bastığınız anda video sonuna gireceksiniz. Video sonuna bastınız. Ben bunu kaç saniye yapmışım? Herhalde beş saniye falan yaptım. Evet, bunu hazırladınız abi. Hatta biraz daha küçültelim. Şimdi burada şey kısmı var, metin. Görüyorsunuz. Üstüne hafiften tıkladım. E, metin. Metine yazıyorsunuz Insta adresinizi. Benim Insta'nı yazayım hemen şuraya. Alttan tire samet nokta urkr alttan tire. Yazıyorum alttan tiresini. En son yazdı mı? Yazdı. Ama şey, şuradan A, A'ya tıklayarak oradan istediğiniz introyu seçebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz yazma şeklini. Ben şimdilik hangisini seçeyim? Bunu seçtim. Aloe. Bunu seçtikten sonra bunu da şey yapın. Aynı şekilde video sonuna tıklayın. En sona gelsin. Şimdi bunu şuraya ayarlayacağız.
Tam oldu aslında böyle. Böyle mi kalsa? Tam şöyle. Tam oldu mu şu an? Oldu. Da biraz da kaydırayım. Tamamdır. Bunu başar yaptık. Sonra şey, az önce yaptığımız gibi insanın üstüne tıklıyorsunuz Instagram şeyinin. Ee, şurada düzenle kısmı var. Düzenle kısmına basıyorsunuz abi. Burada gördüğünüz gibi efektler var. Mesela en başa ilk girişine bunu seçelim arkadaşlar. Altta da giriş var. Giriş çıkış. Çıkışa bunu seçtik. Girişe de bunu seçelim, tam tersine. Saniyesini ayarlayalım. Şuradan bir saniye yapalım. Yani uzunluğunu. Şuna bakmaya gerek yok. Tamam, bunu ayarladık. Hatta şöyle göstereyim. Bak görüyorsunuz. Açılıp kapanacak sürekli böyle. Sonra şu yazdığımız Insta adresini de üstüne tıklayıp düzenle kısmına basıyoruz. Orada şey var. Görüyorsunuz şurada. Şuna basıyorsunuz abi bir kere. Bunu nasıl yapalım? Şuradakine geçişli olsun. Sağa sola. Ee, çıkışı sağa doğru, girişi de sola doğru yapalım. Sonra oradan tamam basıyoruz abi. Tamam dedik. Ne oldu şu an? Hatta bakalım şöyle. Şöyle açılacak. Gördüğünüz gibi. Ama bunu biraz dengeleyelim ki şey olsun. Tam YouTube'dan, yani o simgeden sonra açılacak ya. Evet, biraz daha kenara çekelim. Oldum şu an. Tamam oldu. Ee, şimdi arkadaşlar bunlara ne yapacağız? Şimdi efekt vesaire. Şey yap, neydi adı? Ha, e, aynı gir, hani şey var ya. Az öncekine gidip gösterebilseydim keşke. Neyse, sonra şeye basıyorsunuz arkadaşlar. Çıkartmaya basıyorsunuz. Buradan şunu da zaten vardır illa şu. Oradan seçiyorsunuz abi istediğinizi. Ben bunu seçeceğim. Şunu. Üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Sonra geri gelip hatta şunu şöyle dengeleyelim ki tam yerini bulalım. Şöyle tam etrafına dengeliyoruz abi. Bakalım tam oldu mu? Oldu. Bunu uzatmayalım fazla çünkü şey olsun hani sürekli dönmesin. Bir kere dönsün yeter. Evet, şunu da şöyle kısalım. Oldu mu? Tamam, bu kadar yeter buna. Tekrar çıkartma bölümüne basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçin. Mesela şu dümdüz giden bir şey var. Onun üstüne tıkladım ben. Sonra şöyle, hatta biraz ortaları getireyim de tam şey olsun. Ee, tamam şöyle yapayım. Düz giden şunu şöyle alayım. Heh. Tam şeyime göre olsun, ismime göre. Oldu mu? Biraz daha halledeyim. Tam şu an oldu herhalde, evet. Şimdi bunu başlatayım başta nasıl olacak görüyorsunuz. Böyle. Açıldığı zaman öyle açılacak. Evet. Şimdi arka planı nasıl, neden yeşil yaptığımda şey yapacağım biraz. Onu da göstereceğim sizlere. Şimdi çıkartmayı tekrar basıp şuradakilere bakalım abi. Bunları küçülteceğiz şimdi. Oldum şu an. Heh, tam dengelenmesi için yani.
Bir kere dönmesi için. Birkaç kere dönerse biraz şey oluyor, kötü oluyor. Oldu şu an. Evet. Bu da böyle kalsın. Kaç saniye olmuştu? beş altı saniye. Neyse. Böyle oldu şu an. Hatta biraz küçült çıkışı da var değil mi bunun? Evet, çıkışı da var. Bakın şu an kapanırken de nasıl olacak? Böyle. Bunu küçültelim abi. Biraz uzun sürmesi fazla. Hani zevksiz oluyor o zaman. Yaptık. Şu an nasıl oldu? Girdi, evet. Çıkışı da tamamdır. Bu oldu şu an. Bunu tamam diyelim. Hatta şuradan tekrar bakalım şöyle. Oldu mu? Biraz daha mı küçültsek? Ha, şeyi var. Hem müz efekt ekleyebilirsiniz. Efekte basalım abi. Popülerlerden bakalım. Mesela şuna. Ses var mı? Evet var. Flash. Duydunuz zaten sesi. Bunu alalım abi. Tam açılırken bu ses çıksın, flash sesi. Evet. Oldu şu an. Tekrar bir baksam oraya ben. E, efekti geri aldık yanlışlıkla. Tekrar yapayım. Bir dakika. Flash dedik, kullan dedik. Ee, nerede o? Benim videoların kısmı. Hmm, tamam, okey dedik. Çıkartmaya basalım. Şey, ben bunu biraz daha kısaltsam mı ki? Kısaltsam daha iyi olur gibi. Herhalde, evet. Şöyle yapalım. Açıldı. Kapanırken de tamamdır. Böyle oldu. Bunu şimdi kaydede basalım arkadaşlar. bin seksen p dört K seçiliyor mu? dört K seçiliyor ama bin seksen p seçilen, belki üyelik falan istiyordur. altmış F P S. Kaydet dedik. Şimdi reklam çıktı. Buna çarpıya basabiliriz. Şu an dönüştürülüyor. Dönüştürülsün. Evet, şimdi bir tane daha uygulama var. Şey, adını göstereceğim hatta size. Şu an geldi galerimize. Arkadaşlar, KineMaster uygulamasını bilirsiniz. Hatta şeyden de göstereyim size, Play Store'dan. Biraz uzun oldu ama farkındayım. Emek. Ee, KineMaster. Şu uygulama. Yazdığınız zaman anında çıkar. Bu. Aç diyorsunuz. Açılıyor arkadaşlar. Şimdi bunu yatay konuma geçecek tabii ki şu an. O arkadaki yeşili nasıl kaybedeceğimizi, kaybedeceğimizi göstereceğim. Sadece bu uygulamada iş yarıyor diye biliyorum ben, KineMaster uygulamasında. Şimdi burada yeni oluştur var. Yeni oluştura basıyoruz. Ben telefonu dik tuttuğum için sürekli buna basıyorum abi. Ama nasıl yapsak şimdilik? Şöyle yapalım. Sonraki diyelim. Şimdi videolar gelecek şimdi buraya. Hangisini seçsem en basitinden. Ee, ne var? Ha, şu. Bir tane WhatsApp'tan atmışlardı. Bu olur mu? Tamamdır.
Neyse zaten sesini biraz kısayım. Web'ten gelmiş. Neyse, katman. Katman görüyorsunuz. Katmana basıyorsunuz abi. Medyaya basıyorsunuz oradan. InShot diyor. InShot'a basıyorsunuz. Şuradan seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada hatta açılıyor şu an. Ee, bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi arkadaki şeyi göstereceğim. E, renk dolgu, dolgunluğunu anahtarı işte yazıyor. Oraya basıyorsunuz bir kere. Sonra etkinleştiriyorsunuz. Ve ne oldu? Şey gitti gördüğünüz gibi. Arka beyaz şeysi gitti. Bunu da şöyle ayarlıyorsunuz. Nereye koyacaksınız mesela? Şöyle ayarlayalım. Şöyle koyduk. Ne oldu şu an? Hatta büyütelim. Şöyle bakalım. Evet, altta gözüktü gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle yani. Videomuz bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bazı şey kanala abone olup desteklemeyi de unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz de çok iyi olur. Sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ya video on dakika yapmayacağım. Para zaten kazanma açılmadı şu an. Neyse arkadaşlar, size ha, şunu da söyleyeyim. Ee, o, bazı uygulamalar olduğunu bilmiyorum. Sadece bundan olduğunu, KineMaster uygulamasından olduğunu duydum ben sadece. Hani o arkadaki şeyi kaldırmanın. Öyle. Ee, onu nasıl kaydedeceksiniz biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Onu da göstereyim hemen. Açılsın. Şurada şey var. Sağ tarafta. Şu gönderme şeysi var. Ona basıyorsunuz. Buradan U H D yani F H D, H D falan. Al zaten kırk bir megabayt. Onu yazıyor zaten. Onu direkt şey yapabilirsiniz. Ee, indirip hatta ben göstereyim size şöyle. Atlamak diyorsunuz yukarıda üyelik istiyor falan. Proje dışı aktarılıyor. Bu aktarıldıktan sonra ben iptal edeceğim tabii ki. Galerinize gelecek arkadaşlar. Ondan sonra kullanmaya devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala destekte bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle videolar daha devam edecek gelmeye. Bay bay.